Ben bu saate kadar evdeydim. Gittim Mert'lere oturdum. Klibi açtım orada büyük televizyonda. Mert'lerde seyrettik Mert'le. Ondan sonra eve döndüm. Onun çalışmaları 8.30'da ilk teaserımızı yayınlayacağız. Ya sosyal medyada.
Medyada.
Cuma günü de şarkının klibi ve tamamını yayınlayacağız.
Hayırlısı olur.
İnşallah anne. Olursa oluyor, olmazsa olmuyor. Onun için bir şey demiyorum.
Olmazsa olur.
Kimseye de bir şey de beğenirlerse olur. Olmazsa da olmaz. Ben yapıyor muyum?
Yapıyoruz.
Yapıyorum.
Tabii.
Daha görevimi yapıyorum. Hem de bu sefer en güzelini yaptım bana göre ama yani bakalım, yani olursa olur anne, kısmet her şey.
Anlayan anlar. Her şey.